BTCHaber TV'den herkese merhaba, yine ben. Bir önceki bölümde geçen sene yaşanan krizleri konuşmuştuk hatırlarsanız ve krizlerin Bitcoin fiyatlarını nasıl etkilediğini. Bu şok gelişmeler beklenmediği için geçen sene yapılan pek çok fiyat tahmini de tahmin edeceğiniz üzere boşa çıktı. Mesela Standard Chartered Bankası. Futbol sever iddiacılar var aramızda tahmin ediyorum ki. Evet beyler, aynen öyle, Liverpool forma sponsoru olan bankadan bahsediyorum. İşte onların kripto para araştırma ekibi 2022'de Bitcoin 100 bin dolara ulaşacak demişlerdi. Ne oldu? 16 binde kapattık mı yılı? Kapattık, yapacak bir şey yok. Şimdi 2023 için de ne tahmin ediyorlar bakacak olursak 5 bin dolar diyorlar. Bu kez yoğurdu üfleyerek yiyorlar doğal olarak. JP Morgan da fena ıskalayanlardan biri oldu. Geçen sene 73 bin ile 150 bin dolar arasında bir yerlerde kapatır demişlerdi Bitcoin için. Baktılar ki evdeki hesap çarşıya uymuyor. 2023 için temkinli bir 13 bin dolar tahmininde bulundular. Ha diyeceksiniz hiç tutturan yok mu Elif, yani sadece böyle ıskalayanlar mı var? Yok, elbette tutturanlar da oldu. Mobius Capital Partners'ın kurucu ortağı Mark Mobius 2022 Mayıs ayında, ki hatırlayın o dönemlerde Bitcoin 28 bin doların üzerindeydi. O dönemlerde demişti ki önce 20 bin dolara düşer, yıl sonunda 10 bin doları görür. Nokta atışı değil belki ama en yakın tutturanlardan biri o oldu. 2023 için de 10 bin dolar tahminini değiştirmediğini ekleyelim. Temkinli yaklaşıyor ki böyle dönemlerde temkinli olmakta fayda var, takdir edersiniz ki. Ve kripto analistlerine gelelim. Onlar çok daha pozitif bakıyorlar 2023 yılına. Michael Van de Poppe 2023 yılı ortalarına kadar 45 ila 50 bin dolar olur diyor. Her yatırımcının öğrenmesi gereken 50 ders kitabının yazarı Chet de 2023'te hedefi 50 bin dolar olarak koymuş durumda. Yüzümüzü güldüren rakamlar kesinlikle, hadi inşallah diyelim. Bir de daha yüksek uçan ve bunda ısrar edenler var. Hazır olun, şimdi biraz realistik pencerenin dışına çıkıyor olacağız. Tim Draper'dan bahsedeceğiz. Bitcoin 2022'de 250 bin dolar olur demişti. Yaşadık gördük, olmadı. Devam ediyor, ısrar ediyor. Diyor ki 2023'te olacak. Bu konuyla ilgili sevgili Emirhan Erdoğan'ın bir esprisi var. Emirhan diyor ki Nasrettin Hoca'ya sormuşlar ya tutarsa demiş. Van Eck'e sormuşlar Bitcoin 250 bin dolar olur ama 10 yıllar sonra olsa da olur demiş. Ve bu masalın sonunda gökten 3 elma düşmüş. Biri Elon Musk, biri Michael Saylor, diğeri ise Warren Buffett'ın kafasına. Haftaya görüşürüz.